Muğla Su ve Kanalizasyon İşleri Genel Müdürü Baki Ülgen, Kent Televizyonu ekranlarında canlı olarak yayınlanan gazeteci yazar Ayhan Ongun'un hazırlayıp sunduğu Açık Görüş programına konuk oldu. Ülgen, Bodrum gündeminin önde gelen sorunları ve çözüm için devam eden çalışmalar hakkında soruları yanıtladı. Bodrum'un en önemli sorunlarından olan içme suyu, kanalizasyon ve arıtma altyapısına ilişkin izleyicilerden gelen soruları da yanıtlayan Ülgen şunları söyledi. Muğla Büyükşehir olarak hizmet alanımızı 6 bölgeye ayırdık ve bunların en büyüğü Bodrum sayılır. 1650 Muski personelinin 380 tanesi Bodrum'da görev yapıyor. İl merkezindeki çağrı merkeziyle koordineli çalışan bir birimimiz var ve şikayetler anlık olarak kayda alınıp gereğini yapmaya çalışıyoruz. Ancak takdir edersiniz ki 10 yıllardır birikmiş ve son yıllarda çok hızlı artan bir nüfusa sahip Bodrum'un sorunları öyle bugünden yarına çözülemiyor. Yaptığımız gerçekçi program ve çalışma takvimiyle gücümüz oranında mümkün olduğunca bölge halkının sorunlarını çözmeye, onları mağdur etmemeye çalışıyoruz dedi. En çok şikayetçi olunan konulardan biri olan su borularının patlaması ve su kesintileriyle ilgili olumlu gelişmeler yaşandığını belirten Ülgen, DSİ ile yaptığımız görüşme ve protokoller sonucu 2023 yılı sonuna kadar tüm hatlarımızı yenilemeyi planlıyoruz. Muğla'da bu yıl yaptığımız 1,2 milyarlık yatırımın yaklaşık 1 milyarını Bodrum için gerçekleştiriyoruz dedi. Bir soru üzerine önemli bir olumsuzluk yaşanmazsa bu kış su sorunu yaşamayacağımızı, yeni su kaynaklarının da devreye sokulacağını söyleyen Muski Genel Müdürü Baki Ülgen, önümüzdeki hafta Ankara'da yapacağımız görüşmeler sonucunda boru hatları ile ilgili müjdeli haberler vermeyi umut ediyoruz şeklinde konuştu. Atık su bedellerinin ilçe belediyelerinin yaptığı tespitler ve fiyatlandırmalar sonucu su faturaları ile birlikte Muski tarafından tahsil edildiğini, ancak ilçe belediyelerinin hesaplarına aktarıldığını, atık su bedellerinin de yasa gereği alınmak zorunda olduğunu belirten Ülgen, su dağıtım hizmetlerinin en büyük maliyet unsuru olan elektriği yakın zamanda Muski olarak ürettiklerinde içme suyu ücretlerinde indirime gidebileceklerinin de müjdesini verdi. Her durumda Bodrum halkının daha huzurlu ve kaliteli hizmet alabilmesi için fedakarca çalıştıklarına vurgu yapan Ülgen, şimdiye kadar gösterdikleri hoşgörü ve sabır için Bodrum halkına teşekkür etti.